Bu savaşın galibi yok. Patronlarla e-ticaretçilerin savaşı. Madem bu kadar biliyorsun, kendin niye yapmıyorsun? Patronlar bizim gibi firmalara ya da danışmanlara karşı madem bu kadar biliyorsunuz, siz niye yapmıyorsunuz şeklinde bir önyargıya sahip. Bizim tarafta da hiçbir şey bilmiyorsun, bizim işimize karışma egosu mevcut. Benim kendi gözlemimce sadece kurumsal firmalarla muhatap olmuş bir danışman ya da bir ajansın bir KOBİ'yi, esnafı ya da üreticiyi anlaması pek mümkün değil. Ancak bu bahsettiğimiz küçük esnaf ya da üreticilerde de çok bilmişlik had safhada. Yani diyorsunuz ki içinizden ben bu işletmeyi yıllardır ayakta tutuyorum. Çok biliyorsan buyur gel yap. Halbuki biz sizin işiniz hakkında şunu şöyle yapmalısın, bunu böyle yapmalısın demiyoruz ki. Biz uzman olduğumuz bir alanda net bilgilerle konuşuyoruz. Sana hayır, o ürünü yanlış üretiyorsun, böyle yaparsan daha hızlı üretirsin demiyoruz. O ürünü o fiyattan internette satamazsın diyoruz mesela. Bu da bizim uzmanlık alanımız çünkü. Biz sizin yaptığınız işi küçük görmüyoruz. Tam tersine siz bizim işimizi küçümsüyorsunuz. Aslında sorun da tam olarak bu. Maalesef bizim alanımızdaki işlerde oturduğu yerden para kazanıyor algısı mevcut. Çünkü siz emekçi kardeşlerim, siz parayı sadece ter akıtarak kazandığınız için fiziksel güç harcanmayan işlere emek verilmedi zannediyorsunuz. Emeğin sadece kan, ter ve gözyaşı olduğunu düşünüyorsunuz. Ama mesela benim yıllarca bilgisayar başında oturarak çalışmaktan gözlerim bozuk, belimde ve boynumda fıtık var. Eğer sadece ter akıtılarak, ayakta çalışılarak para kazanıldığına inanıyorsanız e-ticarete zaten girmeyin. Çünkü e-ticaretin büyük kısmı masa başı işler. Bu sebeple çalışanlarınıza da aynı önyargıyla yaklaşacaksınız. 30-40 bin lira verdiğiniz personelden e-ticaret sitenizi yönetmesini, pazar yerlerini yönetmesini, reklam yayınlamasını, sosyal medyanıza bakmasını, siparişleri çıkarmasını, muhasebenizi tutmasını, telefonlara bakmasını ve yanında ıvır zıvır işlerinizi de halletmesini isteyeceksiniz. Ben sayarken yoruldum gerçekten. Bu yüzden sürekli personel değiştireceksiniz. Maalesef bunlar gerçekler ve bunları birçok firmada görüyoruz şu an. Aslında iki tarafta kendi alanlarında başardıklarından dolayı bu egoya sahip. Ama işleri birbirine karıştırmayalım. Bir danışman ya da e-ticaret personeli çalıştığı firmanın ne zorluklarla o ürünü ürettiğini, neleri yapıp neleri yapamayacağını en baştan öğrenmeli ve süreci ona göre ilerletmeli. İşletme sahibi yani patron ise bu alanda pek bir şey bilmediğini, bunun bilgi ve tecrübe gerektiren bir iş olduğunu, bu yüzden yardım istediğini düzenli olarak hatırlamalı. Ben sizin ne zorluklarla işletmenizi ayakta tuttuğunuzu, yeri geldiğinde ne taklalar attırdığınızı biliyorum. Peki siz benim neler çektiğimi biliyor musunuz? Yoksa hala oturduğum yerden direktifler vererek para kazandığımı mı düşünüyorsunuz? Sizin bu konuda fikriniz ne? Yorumlarda buluşalım.